Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda fonksiyon grafiklerine başlamıştık. Bu videomuzda ise grafiklere fonksiyonun tersiyle devam ediyoruz. Tabii öncelikle fonksiyonun tersinin olması için birebir ve örten olması şarttı. Birebir ve örtenliği grafik üzerinde yatay doğru testiyle tespit edeceğiz. Sonrasında bir fonksiyonun grafiği verildiğinde ve sizden tersi istendiğinde bunu neye göre çizebileceğimizi konuşacağız. Ve devamında sizlerin zorlandığınızı düşündüğüm soru tarzlarına yer vererek çalışmayı tamamlayacağız. Buyurun başlayalım. Fonksiyonun ters görüntüsündeyiz. Bir fonksiyonun grafiği üzerinde bir noktanın koordinatlarının apsisi fonksiyonun tanım kümesini, ordinatı görüntü kümesini ifade eder. Fonksiyonun tersinin olması için fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. Bunu fonksiyonun tersi videosunda zaten üzerinde epeyce durmuştuk. Bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olması için, fonksiyon olma kurallarını tersini de sağlaması için fonksiyonun kendisinin birebir ve örten olması şarttı. F fonksiyonun grafiği verilip f'in tersi için değer sorulduğunda görüntü x ekseninde aranır. Çünkü f a'dan b'ye giderken tersi b'den a'ya gider. Yani görüntüler A kümesidir. A kümesi f için x ekseninde gösteriliyordu. Yatay doğru testi diyelim birebirlik için. Fonksiyon grafiğine x eksenine paralel doğrular çizildiğinde, mesela burada iki farklı fonksiyon görüyorsunuz. Fonksiyon grafiği görüyorsunuz. İkisi de fonksiyon kurallarını sağlıyor. Dikey doğru testiyle buna bakabiliyorduk. Dikey doğru testi neydi? Y eksenine paralel çizgiler çizdiğinizde çizdiğiniz çizgiler eğride en fazla bir noktada kesişiyorsa fonksiyon kuralı sağlanıyordu. Şimdi yatay doğru testi. Yatay doğru testinde çizdiğiniz çizgiler bu şekilde x eksenine paralel olmalı. Ve çizdiğiniz çizgiler eğri en fazla bir noktada kesiyorsa bu fonksiyon için birebir diyebilirsiniz. Ama en az bir tanesi bile eğriyi birden fazla noktada kesmiş ise, burada gördüğünüz gibi 3 noktada kesti. Bu fonksiyon birebir değil. Nedeni ise gayet açık. Aynı görüntü, örneğin şurası 2 olsa eksi 2 olsun. Burası 1 olsun, burası 3 olsun. Aynı görüntü eksi 2, 1 ve 3 tarafından sağlanmış oluyor. Dolayısıyla bu fonksiyon için birebir değil diyoruz. Yatay doğru testinde bir de örtenlik için bakalım. Fonksiyonun değer kümesi aralığından x eksenine paralel çizilen her doğru grafiği en az bir noktada kesiyorsa fonksiyon örtendir denir. Örtenlik neydi? Fonksiyonun değer kümesi ile görüntü kümesinin aynı olmasıydı. Birinci grafiğimize bakalım. F öyle ki eksi 4 kapalı 6 açık aralığından eksi 5 kapalı 5 açık aralığına tanımlanmış bir fonksiyon grafiği görüyoruz. Eksi 5'e 5 aralığı değer kümesidir. Bu kümenin tamamıyla görüntülenmesi şart değildir. Ama tamamıyla görüntülenmişse fonksiyona örten denir. Eksi 5 kapalı 5 açık aralığında x eksenine paralel çizdiğimiz her bir çizgi eğriyi mutlaka kesiyorsa bu fonksiyon için örtendir denir ve bunun örten olduğunu görüyoruz. G fonksiyonuna bakalım. G fonksiyonu eksi 4 kapalı 6 açık aralığında reel sayılara tanımlanmış. Bu fonksiyonda eksi 5, 5 aralığının dışında da değer kümesinin elemanlar olduğunu görüyoruz. Bu aralıkta çizdiğimiz doğrular, x eksenine paralel olan doğrular eğriyi kesmiyor. Yani görüntülenmeyen bazı değer kümesi elemanları var. Demek ki bu fonksiyon örten değildir diyoruz. Sorularımıza başlayalım. F fonksiyonun grafiği verilmiş. Verilen grafiğe göre f'in tersi 1, eksi 2 ve 0. Bu istenmiş. Normalde bizden f1, f-2 gibi değerler istenseydi biz normalde f'in içindeki 1'i x ekseni üzerine bulup görüntüsüne y ekseninde bakıyorduk. Ancak bu sefer f'in tersi 1 istenmiş. F'in tersi 1 istendiğine göre 1'i zaten bir görüntü. Bu görüntüyü kim sağlıyor diye x'e gitmemiz gerekiyor. O halde 1'i y ekseninde buluyorum. Sanırım şurada 1 yazıyordu. 1'i buluyorum. 3 görüntülemiş diyorum. Başka bir deyişle normalde f3 eşittir 1 midir? İç dış yaptığımız zaman fonksiyonun tersini de almış olduğumuzu yine önceki çalışmalarımızda söylemiştik. F'in tersi 1 eşittir 3 olduğunu görmüş oluyoruz. Peki f'in tersi eksi 2. O zaman eksi 2'yi nereden bakacağım? Y ekseninden eksi 2'yi bulacağım. Çünkü bu bir görüntü aslında. Görüntülenmiş, f için görüntülenmiş bir şey. Eksi 2'yi kim görüntülemiş? Eksi 2 görüntülemiş. O halde bunun cevabı eksi 2 olacaktır. F'in tersi 0. Öğrencilerin en çok zorlandığı yer aslında bu oluyor. Şimdi f0 sorulduğunda ne yapıyorum? F'in tersi 0 sorulduğunda ne yapıyorum?
0 ikisinden de orijinal yola çıkmış oluyoruz ya, yani eksen üzerinden yola çıkmış oluyoruz ama 0, f0 dendiği zaman x üzerindeki 0'a odaklanıp görüntüyü y ekseni üzerinde arıyorken f'in tersi 0 dendiği zaman y ekseni üzerindeki 0'a odaklanıp görüntüyü x ekseninde arıyoruz. Şimdi görüntüyü 0'ın görüntüsünü x ekseninde arayalım. 0'ın görüntüsü x ekseninde 1'dir. Bir nevi f'in tersi 0 demek eğrinin x eksenini kestiği nokta demek. Evet, bu sorumuza bakalım. Verilen grafiğe göre fx fonksiyonunun tersinin var olması için tanım kümesi aşağıdakilerden hangisi seçilebilir demiş. Şimdi bu aslında gizlice bize bir başka bilgi de sormuş oluyor. Öncelikle onu bir fark etmemiz lazım. F'in tersinin olması için ne gerekiyor? F'in tersinin olması için f'in birebir bir örten olması gerekir. Şimdi fonksiyona şu anda bakıyorum. Bu fonksiyon birebir değil. Nasıl anlıyorum? Yatay doğru testimi yapıyorum. Birden fazla noktada kesilmiş. Şimdi örtenlik kafama takmıyorum. Neden kafama takmıyorum? Çünkü fonksiyon tanım kümesi sorulmuş. Görüntü kümesi reel. Eğer bize deseydi ki fx fonksiyonun tersine var olması için tanım ve görüntü kümesi deseydi ben o zaman hem tanım kümesi hem görüntü kümesi üzerinde düşünecektim. İlk önce şöyle bir düşünelim. Mesela örnek alalım. Eksi 3'e 0 aralığını alsak tanım kümesi olarak nereye almış oluyoruz? Bu eğrinin hangi kısmını almış oluyoruz? Eksi 3'e 0 dediği zaman ben bu eğrinin bu kısmını almış oluyorum. Eğer örtenlik mesela burada sağlamak için derdim ki soru sormuş olsaydı eksi 3'e 0 aralığından 0'a 3 aralığı derdim. Bunu çalışırdım ama soru bana bunu sormadığı için ben o kısmını düşünmüyorum. Sadece birebirliğe odaklıyorum kendimi. Peki eksi 3'e 0 aralığı. Şu anda grafiğin çizdiğim kısmı birebir midir? Bakıyorum, hayır. Demek ki bu aralıkta çalışamam. O zaman arayacağımız şey şu olacak. Eğrinin öyle bir kesimini bana verecek ki tanım kümesi, yatay doğru testini uyguladığım zaman çizdiğim doğrular eğriyi en fazla bir noktada kesecek. Grafik üzerindeki çizgimi temizleyeyim. Peki eksi 1'e 3'e bakalım. Eksi 1 bu aradan eksi 1'e 3 aralığı, bu aralıkta eğri bu şekilde çiziliyor ve sanırım cevabımızı da bulduk şu anda. Bakıyorum. Evet, yatay doğru testini uyguluyorum. X eksene paralel olarak çizdiğim bu doğrulardan hiçbiri eğri ile birden fazla noktada kesişmediğine göre ne diyorum? Eksi 1'e 3 aralığı tanım kümesi olarak seçilebilir.
Grafiği verilen fx fonksiyonun tersinin grafiğini çiziniz demiş. Gördüğünüz gibi fx'in ifadesi yok elimizde. Sadece grafiği var. Demek ki grafik üzerinde f ile f'in tersi arasında bir ilişki var ve ona göre çizeceğim. Şimdi bilen analitik geometrinin dönüşümler kısmından da biliyordur veya y eşittir x doğrusuna göre simetriğini biliyordur. F'in tersini alırken biz ne yapıyoruz? F'in tersini alırken örnek olarak mesela fx fonksiyonu 2x artı 1 olsun desek, biz bunun tersini bulalım desek, biliyorsunuz fx demek y demek deyip y yerine x, x yerine y yazıp y'yi yalnız bırakıyoruz ve tersini bulmuş oluyoruz. Sonuç olarak ne yapıyoruz? X, y olan noktaları x yerine y, y yerine x yazmış oluyoruz. Her bir eğri üzerindeki her bir noktayı x ile y'sinin yerini değiştirmek ne demek oluyor aslında? Y eşittir x doğrusuna göre simetrini almak demek oluyor. Y eşittir x doğrusunun başka bir adı da nedir? Birinci açıortay doğrusu. Yani şöyle bir cümle kurabilir miyim? F ile f'in tersi birbirinin y eşittir x doğrusuna göre simetriğidir. O zaman ilk önce bir y eşittir x doğrusunu çizelim buraya. Bu eğriyi bu doğruya göre simetri alacak. Fx eğrisinin y eşittir x doğrusuna göre simetrini daha isabetli almak için eğri üzerinde belirlenmiş noktaları şuraya bir not edelim. Eksi 1'e eksi 3 noktası, 0'a 1, 1'e 2 ve 3'e 6. Eğri üzerinde bulunan bu noktalar y eşittir x doğrusuna göre simetrisi alınmış olacak. Yani apsis ile ordinatı yer değişmiş olacak. O halde benim f'in tersi fonksiyonunda eksi 1'e 3 noktasını eksi 3'e eksi 1 olarak görüyor olmam lazım. Bunu 1'e 0 olarak, 1'e 2'yi 2'ye 1 olarak, 3'e 6'yı da 6'ya 3 olarak görmem lazım. Bu noktaları koordinat düzleminde işaretleyelim. Şimdi bu noktalardan geçen bu eğrinin y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğu eğriyi çizmeye çalışalım. Şurada şöyle yaklaştığına göre değil mi? Bu noktanın simetri yine kendi üzerinde olacak. Bunu referans alarak yapabilirim. Buradan bu şekilde uzaklaşıyor. Şöyle gittik. Biraz yaklaştık. Sonra bu şekilde uzaklaştık. Burası biraz kötü oldu ama düzelttik. Evet. O halde bu f'in tersi x'in grafiği olabilir.
F'in tersi 2x eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiş. Bizden istenenler f2, f0, f3 ve f'in tersi eksi 1. Burada f'in tersinin grafiği verilip f aradığımıza göre biz aslında tersinin tersine bakmış oluyoruz bu grafiğe göre düşünürsek. Yani f2'yi biz yine nereden bulmalıyız arkadaşlar? 2 görüntü sayılır burada. Çünkü bizim elimizdeki grafik f'in tersi. Biliyorsunuz tersinin tersi kendisi olduğuna göre o halde ne düşüneceğim ben? 2 sayısı f2 için 2 sayısı y ekseni üzerinde bulunmalı. Y ekseninde 2'yi buldum. 2'yi kim görüntülemiş? 1. 2'yi görüntüleyen x 1'dir. Peki x 1 ama fonksiyonu 2x eksi 1. Bu x 1 değerini yerine yazdığım zaman ben işte o zaman ne bulmuş oluyorum? F'in tersi 1 yazdım, hesapladım, yine 1 geldi. F'in tersi 1 eşittir 2 bulmuş oluyorum. Bakın iç dış yaptığınız zaman da göreceksiniz ki f2 kimin için dışarı çıkartıyorsan onun tersini alıyorsundur demiştim önceki çalışmalarımızda. O halde f2 1'dir diyebilirim. Bana f2 soruluyordu, 1'dir. Bir de gelin emin olmak için şu çalışmayı yapalım. F2 1 ise, gerçekten bu doğruysa, f2 1 ise f'in tersi 1 2'dir. F'in tersi 1 2 olduğuna göre şimdi içeriği 1 yapan x değerine bakıyorum, yine 1. O halde x 1 iken sonuç ne? X 1 iken sonuç 2. Doğruluğunu görmüş olduk. F0 bulalım. Şimdi neye bakacağım? 0 tabi yine f'in tersinin grafiği verildiği için 0 benim için görüntü demektir. 0'ı görüntüleyen kim diye bakacağım. 0'ı kim görüntülemiş? Eksi 3. O halde şunu diyebilir miyim? 0'ı görüntüleyen x eşittir eksi 3'tür. Peki x eşittir eksi 3 ise x'e eksi 3 koyduğumuza göre f'in tersinde neye bakıyoruzdur arkadaşlar? F'in tersinde eksi 6 eksi 7'ye bakıyoruz demektir. F'in tersi eksi 7 0 veya f0 yani bize sorulan eksi 7'dir dedik. Bunu da bulduk. Biraz daha pratikleşelim isterseniz artık. F3 mü soruluyor? O zaman şöyle yapacağım ben direkt. 3 bir görüntü değil mi? 3'ü kim görüntülemiş? Bakıyorum 3'ü 4 görüntülemiş. 4'ü al, x yerine yaz. 2 kere 4 8, 1 çıkar 7.
F'in tersi eksi 1 demiş. Bu sefer aslında zaten tersinin grafiği verilmiş. Tersi eksi 1'i sormuş. Ben burada nasıl bir çalışma yapmam lazım? Şurayı temizleyelim. F'in tersi eksi 1. İçeriği eksi 1 yapan x'i bulmam lazım öncelikle. İçeriği eksi 1 yapan x değeri ne oluyor? 0 değil mi? X yerine 0 konunca eksi 1 oluyor. X eşittir 0 için görüntü ne arkadaşlar? 1'dir. O zaman f'in tersi eksi 1'de 1 geldi. Bu eşitliği yazalım. F2'yi 1 bulduk. F0'ı eksi 7 bulduk. F3'ü 7 bulduk. F'in tersi eksi 1'i de 1 bulduk. Eksi 6 bölü 6'dan eksi 1 bulduk cevabı. Verilen grafiğe göre bakın bu sefer de f x eksi 3 bölü 2'nin grafiğini vermiş. Tersinin görüntülerini istiyor ya da f0 istiyor. Bakalım f'in tersi 2. Şimdi tersi diyorsan ben diyeceğim ki 2 görüntüdür. Çünkü verilen fonksiyon f burada ters istiyor. O zaman 2 görüntüdür. 2'yi görüntüleyen kim arkadaşım? Eksi 2. Ben şunu söyleyebilirim buraya bakarak. X eşittir eksi 2 için görüntü 2. Peki x eksi 2 olduğuna göre, x yerine eksi 2 yazdığıma göre ben aslında f kaçı arıyorum da x yerine eksi 2 yazmış oldum. Bakıyorum eksi 2 yazdım yerine f eksi 5 bölü 2'yi arıyorum demek ki. F eksi 5 bölü 2 eşittir 2'ymiş arkadaşlar. Bunu daha iyi kavramak için şöyle diyelim. Bize soru f eksi 5 bölü 2'yi sorsaydı diye başlayalım bu sefer. Ne yapıyorduk? Yöntemimiz neydi? F eksi 5 bölü 2'yi soruyorsa ben diyorum ki f'in içine eksi 5 bölü 2 yapan, bunu mümkün kılan x kaçtır? Baktım eksi 2 koydum. Eksi 5 bölü 2 geldi. Yani x eşittir eksi 2 için içerisi istenilen değer. X eksi 2 için dedim. Baktım x eksinde eksi 2'ye. Görüntüye baktım 2'dir dedim. Yani f eksi 5 bölü 2 2'dir. Bana sorulan f'in tersi 2 olduğuna göre o zaman iç dışımı yaptım ve f'in tersi 2 eşittir eksi 5 bölü 2 demiş oldum. Diğerlerini artık daha pratik düşünebilirim. F'in tersi 1 diye sordum bana. Diyorum ki verilen fonksiyon f ve sen bana tersini soruyorsan ben tabii bunu y'de bulacağım. Y'de baktım y ekseni kestiği yer olduğuna göre demek ki x eşittir 0 bunu sağlıyor bana. X eşittir 0 sağlıyorsa x yerine burada geldim 0'ı yazdım. 0 eksi 3 bölü 2 ne yaptı? F eksi 3 bölü 2 yaptı. Yani f'in tersi 1 eşittir eksi 3 bölü 2. Yine dileyen için şurada bir kez daha göstermek istiyorum. İç dış yaptım. Ne demek bu? F eksi 3 bölü 2'nin de 1 olduğu demek. Eğer bu doğruysa bu bulduğumda doğrudur diyerek bir de buradan gitmek istiyorum. F eksi 3 bölü 2'yi sorsa bana hemen şurayı temizleyelim. F eksi 3 bölü 2 Ne koymam gerekiyor x yerine? 0 koymam gerekiyor ki içerisi eksi 3 bölü 2 olsun. X yerine 0'ı koydum. X'i 0 koyduğuma göre diyorum ki 0'ın görüntüsü nedir? 1'dir. Demek ki f eksi 3 bölü 2 1. Buradan da sağladığına göre bu yaptığımızın da doğru olduğunu bir kez daha görmüş olduk. F0'ı sordu. Verilen fonksiyon zaten f. Sorulan da f. O halde doğrudan çözeceğim. F0 içerisinin 0 olmasını istiyor. İçeriği 0 yapan x değeri kaç arkadaşlar? 3. X yerine 3 yazmam gerekiyor. X yerine 3 yazarsam görüntüm ne oluyor? Eksi 2. O halde f0 eşittir eksi 2'dir dedim. Son olarak f'in tersi 0. Tersi dediğine göre ve f verildiğine göre ben 0'ı nereden bakacağım? Y'den bakacağım. X'e gideceğim. Y'den baktım. X'e gittim. 2. Ne diyorum o zaman? X eşittir 2 için sağlanıyor f tersi 0 diye düşünüyorum. Peki x yerine 2 koyduğuma göre f kaçı arıyorum ben? X yerine 2 koydum. 2 eksi 3. Eksi 1 bölü 2 arıyorum demek ki dedim. Bu değerleri yerleştirelim buraya. F'in tersi 2. Ne bulduk? Eksi 5 bölü 2. F'in tersi 1. Eksi 3 bölü 2. F0 eksi 2. F'in tersi 0. Eksi 1 bölü 2. Yukarısı eksi 4 geldi. Aşağısı eksi 5 bölü 2 geldi. Ters çevirdim. 8 bölü 5 geldi. Bu soru veda sorumuz olsun. İki tane farklı fonksiyon grafiği görüyoruz. Bir f bir de g fonksiyonu görüyoruz. Tanım kümeleri verilmiş, değer kümeleri verilmiş olarak verilen fonksiyonların grafiği yukarıdaki gibi olduğuna göre diyor. F çarpı g'nin tersi x'i negatif ya da sıfır yapan eşitsizliğin. Şimdi arkadaşlar biz burada yine işaret tablosu yapacağız. Yani fx'i sıfırlayan neler? Fx'in kritik noktaları da diyebiliriz buna. Fx'in sonucunu sıfır yapan değerler tabii ki x eksenini kestiği değerler. Yani eksi 2, 1 ve 7 değerleri f'in sonucunu sıfır yapan değerler. Peki gx'i sıfırlayan değerlere bakalım. Şimdi yalnız bu g'nin tersi demiş. O zaman g'nin tersini sıfırlayan demek ne demek? Bu sefer y eksenini kestiği değer demek değil mi? Yani 5. İşaret tablosuna koyalım bunları isterseniz. Küçükten büyüğe sıralayalım. Eksi 2, 1, 5, 7. F değerlerini burada, G değerlerini burada inceleyelim. G'nin ters değerlerini.
Fx'i ilgilendirenler eksi 2, 1 ve 7 miydi? İşaretimi koydum. Eksi 2, 1 ve 7. G'nin tersini ilgilendiren de 5. Şimdi diyeceğiz ki 7'den sonraki değerlerde f'in görüntüsü pozitif mi negatif mi? 7'den sonra bakıyorum. 7'den sonraki değerlerde görüntümüz pozitif. Çift katlı bir kök, yani x eksenine teğet bir grafik görmüyorum. O halde artı, işareti gördüm eksi, işareti gördüm artı, gördüm eksi dedim. G'nin tersi için de bakıyorum. 5'ten büyük değerlerde nereye bakacağım ama dikkat. X'e bakacağım. 5'ten büyük değerlerde x pozitif. Bakın 5'ten küçük değerlerde ise x negatif. Çünkü ters alıyorsan görüntü artık x eksenidir senin. Peki sorulan soru neydi? Fx çarpı g'nin tersi. Onu da burada inceleyelim. Eksi çarpı eksi artı eksi artı eksi artı diye gitti. Bizden istediği negatifler ve sıfır. Negatifi önce taradık. Sınırlara da karar verelim. Zaten tanımsız getirecek bir durum olmadığı için sınırları f'i veya g'yi, g'nin tersini sıfır yapan tüm sınırları da dahil edeceğim. Eksi 2 kapalı 1 kapalı aralığı birleşim 5 kapalı 7 kapalı aralığı dedik. İstenen çözüm kümesi budur diyoruz.
Ters fonksiyon grafiğinin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada fark ettiniz mi? Y eşittir x doğrusuna göre simetri diye bir şey geçti. Normalde fonksiyonları anlatırken 10. sınıfta işte f'in tersini bulmak için diyoruz ki x yerine y koy, y yerine x koy ve y'yi yalnız bırak, y yerine f'in tersi yaz diyoruz. Yani hiç bu simetriden bahsetmiyoruz çünkü bahsedemiyoruz. Bu konu analitik geometrinin 12. sınıf müfredatı içerisinde dönüşümler konusunda yer alıyor. Gören görmüştür şu ana kadar ama bilmeyen birçok kişi için de orada tamamlanacak bir parça var. Biz buna birine şahit olmuş olduk. Zaten matematiğin, yani lise matematiğin tamamını bitirdiğiniz zaman aynı konuyu, aynı soru tarzını farklı farklı defalarca yaptığımızı, farklı açılardan yaklaştığımızı görmüş olacaksınız. Bunlardan birine biz burada şahit olmuş olduk. Sırada artık ne var derseniz fonksiyonlarda 4 işlem ve bileşke işleminin grafikleri üzerinde duralım. Onların soru tarzlarına bakalım. Bileşke işleminin soru tarzına bakarken tabii f'in tersini yine kullanacağız. O videoyu izlemeden önce bu kısmı iyi çalışıp gelmeniz sizin için daha verimli olacaktır. İyi günler dilerim hepinize. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.